Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'dan ücretsiz bir Linux sunucu alıp ona kendi yazdığımız Python projesini atacağız ve terminal kapalıyken de bu projenin sürekli çalışmasını sağlayacağız. Aslında bu şu işe yarayacak: hem ücretsiz bir sunucu hem de yazdığımız, örnek veriyorum, bir önceki videolarda gördüğünüz gibi Telegram botumuz var. Telegram botunu mesela atıyoruz ve artık sürekli çalışıyor. Sunucuyu kapatmaya, açmaya vesaire yapmaya gerek yok. Bunu göreceğiz. Birkaç yeri blurlayacağım. Mail adreslerim gözüküyor veya diğer şifrelerim falan gözükecek. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. İlk önce aws.amazon.com'a girip kendinize bir adet hesap açıyorsunuz. Çok zor bir şey değil. Herhangi bir şey de yapmaya gerek yok. Daha sonra yan sekme açıp FileZilla'yı indiriyoruz. Çünkü bu neden önemli? Yazdığımız Python kodlarını, bakın burada ben bir tane proje oluşturdum. Burada bizim Telegram'ımıza otomatikman mesaj atan bir bot olacak. Daha doğrusu hikayeden mesaj atacak. Deneyeceğiz. Bunu da 2 yapalım. Arada da 15 saniye bekletelim. Kaydedelim, dursun. FileZilla indirip server'a kendi yazdığımız kodu direkt dosya olarak atacağız. Ve aynı zamanda server'a erişim yapabilmek için de bazı, mesela Python'ı yükleyebilmek için, server'ı güncelleyebilmek için, kullandığımız kütüphaneleri ekleyebilmek için PuTTY'ye ihtiyacımız var. PuTTY'yi de indirin. Şimdi ben bunları yapmışsınız diye varsayıyorum ve devam ediyorum. Amazon'a kayıt olduktan sonra konsolda oturum açına tıklıyoruz. Hesabınıza giriş yaptıysanız zaten otomatikman giriş yapacak. <clears throat> Ben Linux sunucu almak istiyorum ücretsiz bir şekilde. Buradan EC2'ye geliyorum. İsterseniz sağ üstten de kendinize bölge seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, Frankfurt'ta seçili olabilir. Burada benim daha önce aldığım, başka bir hesapla aldığım sunucum da gözüküyor ama artık bölgeyi değiştirdiğim için gözükmüyor.
Şimdi sunucu alma kısmına geliyorum. Launch Instance diyorum. Buradan bana bir sürü seçenek sunuyor. Windows istersen, işte vesaire ne istersen veriyor. Biz Ubuntu alacağız. Ubuntu Linux Server'ına istediklerimizi zaten kurabiliyoruz. Sanırım buydu, evet. Ubuntu Server 18.04 LTS SSD Volume Type diyor. Burada istediğiniz Linux bir serverda seçebilirsiniz. <clears throat> Select'e tıklıyorum. Zaten otomatikman hiçbir şekilde ödeme yapmadan kullanabileceğimiz versiyonu seçili olarak geliyor. O yüzden ben bunları hiç ellemiyorum. Hiçbir ayarda yapmıyorum. Çünkü ayar yaptığımız zaman otomatikman ücret kısmı ortaya çıkacak. O yüzden Review and Launch diyorum. Launch diyorum. Benden bir adet şifre dosyası oluşturmamı istiyor. Hemen buradan Create a New Key Pair diyorum. RSA'yı ellemiyorum. Buraya bir isim veriyorum. Ubuntu Only Fibonacci olsun. Download Key Pair dedim ve bunu indirdim. Şöyle de masa üstüne atalım. Atamadık. Tamam, bu burada dursun. Launch Instance diyorum. Evet, artık serverımız aktif olacak. Bir yan sekmeyi açıp bakalım. Pardon, View Instance diyelim. Evet, serverımız şu an beklemede. Seçip yeniliyorum. Henüz kurulmadı. Kurulduktan sonra hem sunucumuzu güncelleyeceğiz, hem Python'ı kuracağız. Bir de burada kütüphane var iki tane. Onları kuracağız. Ondan sonra da FileZilla üzerinden dosyamızı atacağız. Ondan sonra da bir çalıştırıp bakacağız. Zaten gerisi yine sizin hayal gücünüze kalmış. Evet, sunucu running moduna geçti. Yani çalışıyor. İlk önce ben bilgisayarımın arama yerine PuTTY yazıyorum ve PuTTY uygulaması geliyor. İlk önce bir şifre üretmem gerekiyordu. Hatta şöyle yapalım. Bu Ubuntu Only Fibonacci PEM uzantılı dosyayı Amazon diye bir klasör açmıştım. Onun içine attım. Arama yerine geliyorum. PuTTY yazıyorum ve PuTTY gene tıklıyorum. Öbür ekranda açıldı.
Şimdi buradan ben ilk önce bu dosyayı yüklemem gerekiyor. Load'a basıyorum. Masa üstümden Amazon dosyasını seçiyorum. All Files deyip PEM uzantılı dosyayı seçiyorum. Aç dedim. Bir uyarı geldi. Başarılı bir şekilde yüklediniz diye. Tamam diyorum. Save Private Key. Bu gizli şifreyi kaydet diyor. Gizli şifre olarak kaydet diyor. Tıklıyorum. Evet diyorum. Yine Amazon klasörünün içine Ubuntu Only işte isim veriyorum rastgele. Bu sefer de PPK dosyası olarak kaydediyorum. Kaydettim. Artık PuTTY Key Generator ile işimiz bitti. Kapattım. Arama yerine geldim. Tekrar PuTTY yazdım. Bu sefer PuTTY'yi açıyorum. PuTTY geldi. Aşağıdan SSH'e tıklıyorum. Onun altında Authentication var. Auth. Bunun yanındaki artıya tıklamıyorum. Buraya tıklıyorum ve buraya Browse yazan yerden benim PPK uzantılı dosyamı yüklüyorum. Browse dedim. PPK uzantılı dosyamı ekledim. Daha sonra Session'a geliyorum. Buraya benim tabii ki de IP adresimi yazmam gerekiyor. Hemen Amazon'a geliyorum. Instance ID'ye tıklıyorum. Benim public IP versiyon 4 adresim çıkıyor. Bunu kopyalıyorum. PuTTY'ye gelip yapıştırıyorum. Bunu da yeni bir isimle kaydedelim. Ubuntu deneme diye save diyelim. Artık Open'a bastığımda benim Authentication'a eklediğim şifrem ile giriş yapacak. Open dedim. Bir saniye. Bir uyarı geliyor bu arada. Şu an başka ekranda açtığı için gösteremiyorum. Gelen uyarıya accept diyorum. Evet, direkt böyle bir ekran geldi karşıma. Login as diyor. Ne olarak giriş yapmak istiyorsun? Kullanıcı adımız ne? Bakalım. Nerede? Hoş, zaten burada otomatikman kullanıcı adı Ubuntu olarak tanımlanıyor yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden login as kısmına Ubuntu yazıp enterlıyorum. Evet, benim şifremi kontrol etti dosyamı, verilerimi görebiliyorum. Tarih falan yazıyor. Şimdi ben <clears throat> burada ilk önce yapmam gereken şey bu Ubuntu'yu güncellemek istiyorum. Nasıl güncelleyeceğim? Sudo apt get update diyorum. Enter'a basıyorum. Olmuyor. Çünkü sudo yazmışız. Sudo Apt-get boşluk update diyorum ve benim Ubuntu server'ım güncelleniyor. Birkaç yerde hata oldu sanırım. Tekrar deneyelim. Sudo. Şu an Ubuntu'ya bağlanamadığı için bir sıkıntı çıkıyor. Öyle, şu an sorun yok. Devam ediyorum. Python'ı kurmak istiyorum. Sudo apt install python 3 pip yazıyorum. Çünkü pip ile yükleyeceğiz kütüphaneleri, biliyorsunuz. Enter diyorum. Yes mi no mu diyor. Yes. Dosyaları falan çıkartıyor. Ubuntu'yu güncelleyemezse de bir sorun yok. Devam edebilirsiniz. Evet, Python'ı yükledi. Şimdi kütüphanelerimizi yükleyeceğiz. Kütüphanelerimiz neydi bakalım. Request ve time. Geldim. Pip 3 install request diyorum. Request kütüphanesini yüklüyor. Pip 3 install time diyorum. O zaten yüklü olarak gelmesi gerekiyor. Evet, zaten bir sıkıntı yapmadı. Şimdi ben Python'ı ve kütüphaneleri yükledim. Peki yazdığım bu kodu nasıl ekleyeceğim bu sunucuya? Bu arada yan tarafta da Telegram'ı açıyorum. Şu botta göreceğiz mesajları. Burada da diğer çalışmalarımı görüyorsunuz. FileZilla'ya giriyorum. Büyütüyorum. Ctrl S yapıyorum ve site yöneticisi geliyor. Yeni siteye basıyorum. Bunun ismini Only Ubuntu deneme diyelim. Sunucu kısmına buradan IPv4'ü kopyalayıp yapıştırıyorum. Daha sonra SFTP'yi seçiyorum. Oturum açma türü anahtar dosyası, kullanıcı adı Ubuntu. Anahtar dosyasını yine ne yapıyorduk? Amazon klasöründen bunu seçiyoruz. Bağlantı kur diyorum. Evet. Dosyalar geldi. <clears throat> Şimdi biz bu Ubuntu klasörün içine main.py'yi atacağız. Bunu atacağız ve çalıştırmayı deneyeceğiz. Çalıştığında ne olacak? Burada bir tane fonksiyon var. İlk gelecek olan mesaj deneme 1, sonra 15 saniye bekleyip deneme 2 diye mesaj atacak bize. Buradan direkt kopyalayıp atabiliyor muyum? Denemek istiyorum. Atabiliyormuşum. Evet, main.py'yi attı. PuTTY'ye geliyorum. Şimdi odaklamamız gereken nokta şu: screen komutunu kullanacağız. Screen komutu nedir? Screen terminal kapalıyken de çalışmasını istediğimiz komutları çalıştırıyor. Şu an yazdığımız kodla zaten screen kapalıyken de açıkken de çalışsa da olur, çalışmasa da olur. Ama bir Telegram botu yaptığınızda sunucunuzdaki terminal kapalıyken bile, daha doğrusu bu PuTTY terminali kapalıyken botunuz çalışmayacak. O yüzden screen komutunu yazacağız ve bu main.py'yi çalıştırıp kapatacağız. İlk önce bir ls komutuyla main.py gelmiş mi ona bakıyorum. Ls yazdım, bıraktım, enterladım. Evet, main.py gelmiş. Şimdi hatta şöyle yapalım. Screen komutunu çalıştırmadan deneyelim. Python 3 boşluk main.py diyorum. Bakın bize Telegram'dan bir mesaj gelecek. Sonra 15 saniye sonra gelmeyecek. Çünkü terminali kapatacağım screen komutunu anlatmak için. Enter diyorum. Bakın deneme 1 geldi. Terminali kapatıyorum. 15 saniye bekleyeceğim. Bakalım deneme 2 gelecek mi? Evet, gelen giden bir şey yok. Şimdi saniye de sayamadım. Birkaç saniye daha bekleyelim. Evet, deneme 2 gelmedi. Çünkü terminali kapattık. 15 saniye sonra yaz demiştik. Yazmadı. Tamam. PuTTY'ye tekrar geliyorum. Kaydetmiştim ben burada Ubuntu deneme diye. Open dedim. Yine başka ekranda açılıyor. Ubuntu yazıp enterlıyorum. Bu sefer ilk yapacağım iş screen yazıp enterlıyorum.
Diğer sayfa geç diyor. Tamam, geçtik. Artık bundan sonra yazdığımız kodlardan sonra bu terminali kapattığımızda da kodlarımız çalışacak. Python 3 main.py diyorum. Sonra CTRL A, CTRL A ve D'ye aynı anda basıyorum. Detached from uyarısı geldi ve kapatıyorum. Bakalım deneme 2 atacak mı? Evet, deneme 2 geldi. Gördüğünüz gibi terminali kapattık ve deneme 2 geldi. Yani burada sürekli çalışan bir komut olsaydı o da sürekli gelecekti. Yani umarım anlaşılır olmuştur. Hem Amazon'dan ücretsiz sunucu almayı, hem şifreleri indirmeyi, Python'la yazdığımız dosyaları atmayı, çalıştırmayı ve sunucu kapalıyken de, daha doğrusu terminal kapalıyken de çalıştırmayı gördük. Artık kendi bilgisayarınızı kapatabilirsiniz. Ama ücretsiz bir sunucu olduğu için bazen kopmalar olabiliyor. Veya bazen uyarılar gelebiliyor vesaire. O yüzden kodlarınızda muhakkak try except yapısını kullanın. Ona rağmen de kopmalar oluyor. O zaman da direkt müsait olduğunuzda PuTTY'ye girin. Screen yazıp Python 3 main py yazın, çalıştırın. Ctrl A D'ye birlikte basıp kapatın terminali ve gitsin. Umarım anlaşılır olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.